Selam dostlar, Sinirli Byte ekranlarına hoş geldiniz. Planet Crafter serimizin 6. bölümüyle sizlerleyiz. Bir önceki bölümde güzel gelişmeler yaşadık. Dolap güncellemesi açıldı ve artık stoklamak için, malzemelerimizi yerleştirmek için daha fazla alana sahibiz. Ancak bununla yetinmeyeceğiz ve yeni büyük yaşam alanını inşa edip tüm malzemelerimizi stoklayabileceğimiz büyük bir depolama alanına dönüştüreceğiz. Elimizdeki cevherleri dolaplara aktardık. Şimdi yarım kalan işlerimizi tamamlamak üzere yine sahaya döneceğiz. Tabii yüzeye dönmeden hemen önce yeni açılan gelişmeler var, yeni ekipmanlar var. Bunları da üretmeye çalışacağız. Şimdi şuradaki stok alanımızdan bazı kaynakları, cevherleri sırt çantamıza alalım ve K2 seviyesi güneş paneli üretmeye çalışalım. Aynı şekilde bu güneş panelini de platformun üzerine, rüzgar türbinlerinin karşısına konumlandıralım. Evet, antenin hemen arka kısmından güneş panellerimizi yerleştirmeye başlayacağız. Şu an için bir tanesini en uç kısma yerleştirelim. Konum olarak ufak bir düzeltme yapmamız gerekiyor. Güneşe doğru çevirdik. Evet, şu anda güneş panelimiz konumlandırıldı. Bir tane daha yerleştirmeyi düşünüyorum. O yüzden bir miktar daha cevher alalım. Böylelikle enerji miktarımız, enerji üretimimiz biraz daha artsın arkadaşlar. Sonrasında ihtiyaca göre bunlardan birkaç tane daha üretebiliriz ya da daha fazla üretme durumumuz olabilir. Evet, enerji üretim ekipmanlarını çeşitlendiriyoruz. Bunun sebebi yeni gelişmelerle beraber yeni ekipmanlar üretiliyor. Ve bu sebeple arkadaşlar bizim ihtiyacımız olan enerji miktarı da artıyor. Şimdi yeni seviye ısıtıcı üretmeyi deneyeceğiz. K2 seviyesi. Tabii bunu ürettiğimiz zaman da bizden daha fazla enerji isteyecek. Bu yüzden de enerji üretimimizi artırmak için az önce 2 adet güneş paneli yerleştirmiş olduk. Evet, eksik olan cevherler var. Bunları tamamlayalım. Sonrasında da K2 seviyesi ısıtıcıyı üretmeye çalışalım. Böylelikle gezegenin dünyalaştırma endeksine ısıtıcılarımızın katkısı biraz daha artmış olacak. Daha önceden 2 tane K1 seviyesi ısıtıcı yerleştirmiştik arkadaşlar. Şimdi bunları geri dönüştüreceğiz. Geri dönüştürdükten hemen sonra da K2 seviyesi ısıtıcıları yerleştireceğiz. Bu şekilde yeni ekipmanlar, teknolojik gelişmeler oldukça biz bunları sürekli olarak güncelleyeceğiz arkadaşlar ve daha gelişmiş seviyelerini, daha gelişmiş versiyonlarını kullanmaya devam edeceğiz. Evet, şu an için 2 tane K2 seviyesi ısıtıcıyı yerleştirmeyi başardık.
Bunlar çalışmaya devam etsin. Biz elimizdeki kaynakları tekrar sandıklara, dolaplara bırakalım. Ve artık yüzeye doğru harekete geçelim. Tabii önce bir tane bir işaret kulesi vardı. Bunu üretmeyi unuttuk arkadaşlar. Bu da bir önceki bölümde teknolojik olarak araştırması yapılan, kilidi açılan öğelerden bir tanesi. Bunu da aynı şekilde platformun üst kısmına yerleştireceğiz. Böylelikle yönümüzü kaybetme ihtimalini tamamen ortadan kaldırmaya çalışacağız. Ancak şu an elimizde yeteri kadar cevher yok. O yüzden bu işi biraz erteleyeceğiz. Tekrar yüzeye dönüyoruz. Yüzeyde cevher toplamaya, ekipman bulmaya, yeni teknolojik gelişmeler için mikroçip aramaya devam edeceğiz. Hatta önce buradaki geçici depolama alanına ufak bir ziyaret yapalım. Burada bol miktarda depoladığımız malzeme var arkadaşlar. Bunları duruma göre yukarıya base'imize taşıyacağız. Ancak söylediğim gibi şu an için önceliğimiz yeni kaynaklar bulmak olacak. Çünkü yeni gelişmeleri tamamlamak için ya da yeni görevleri yapmak için çabaladığımızda bizim yeni kaynaklara da ihtiyacımız oluyor. Şöyle ki büyük yaşam alanını inşa etmek için pek çok kaynağımızı harcadık arkadaşlar. Tabi dolap inşa etmek için de aynı şekilde bolca demir harcadık. Şimdi elimizden geldiğince toplayabildiğimiz kadar, sırt çantamıza sığdırabildiğimiz kadar demir cevheri toplamaya çalışacağız. Aynı zamanda bu bölgede karşımıza çıkan farklı kaynaklar olursa bunları da sırt çantasına atacağız. Bu arada iskelet ikinci seviye kilidi açıldı. Bu da kullanmış olduğumuz giysinin yuva sayısını, yuva kapasitesini artırabilen bir özellik arkadaşlar. Bir ekipman. Şu an için çeviklik çizmesini yerleştirebileceğimiz boş yuvamız yok. Bunu da en kısa sürede üretip kullanmaya başlayacağız. Bu arada bu bölgede epey bir demir cevheri varmış. Bunları hemen toparlayıp sırt çantasına doldurmaya çalışıyoruz. Etrafta yine sandık var mı diye kontrollerimiz devam ediyor. Bulursak bu mavi sandıkları da kontrol edeceğiz. İçerisindeki öğeleri base'imize taşıyacağız arkadaşlar. Bu arada bazı yeni kaynaklar, yeni cevherler çıkmaya başladı. Bunları şu an için bulamadık arkadaşlar. Bulduğumuzda yeni ekipmanların, yeni öğelerin üretiminde kullanacağız. Örneğin sülfür üretimi ya da sülfür cevherini bulmamız gerekiyor.
Şu ana kadar bulamadık. Bunu da yeni K2 seviyesi fener üretiminde kullanmamız gerekiyor. Oksijen tüpü de K3 seviyesi açıldı arkadaşlar. Base'e döndüğümüzde bununla ilgili de yeni güncellemeyi yaparız. Evet, burada bir sandık bulduk. Şimdi bu sandığa bakalım. İçerisinde bir miktar demir cevheri var. Hemen şuradan suyu da kullanalım. Su ihtiyacımız vardı. Toplamış olduğumuz bu cevherleri geçici yaşam alanları vardı arkadaşlar. Bizim ufak cepler şeklinde yerleştirdiğimiz arazide, yüzeyde cevher ya da malzeme aramak için dolaştığımızda hem oksijen tazelemek için hem enerji tazelemek için hem de sırt çantamızı geçici olarak boşaltabileceğimiz yaşam alanları var. Bu yaşam alanlarından bir tanesine şimdi döneceğiz ve sırt çantamızı boşaltacağız. Az önce bulduğumuz mavi sandığın olduğu bölgeye geri döneceğiz. Sonrasında yeniden cevher toplamaya ve sandık bulmak için bölgeyi araştırmaya devam edeceğiz. Şimdi buraya dolap yerleştirelim. Dolapların kapasitesi sandıklardan daha fazla. O yüzden biz bulabildiğimiz cevherlerle, malzemelerle dolap inşa etmeye çalışacağız arkadaşlar. Yüzeye tekrar dönmemizin temel sebebi bu. Stok alanı, depolama alanı oluşturmak için büyük yaşam alanlarından 2 adet inşa etmeyi başardık. Ancak bu yaşam alanlarının içerisine de cevherleri ve diğer malzemeleri, ekipmanları yerleştirebileceğimiz dolaplara ihtiyacımız var, sandıklara ihtiyacımız var. Şu an kullanmış olduğumuz dolaplar arkadaşlar yüksek miktarda demir cevheri gerektiriyor. Yani bir dolap için 3 adet demir cevheri kullanmamız gerekiyor. Normalde bir sandık için bir tane yetiyordu. O yüzden bölgede bulabildiğimiz demir cevherlerini bulup toplayıp base'imize götürmeye çalışıyoruz. Evet, bu bölge daha önceden ziyaret etmediğimiz bir alan. Daha doğrusu uzay kapsülümüzün yüzeye iniş yaptığı bölgenin çok yakınında, ancak biz bu bölgede demir cevheri toplamadık arkadaşlar. Doğrudan base inşası için hızlıca diğer taraflara yöneldik. Şimdi toplayabildiğimiz kadar demir cevherini toplayacağız. Hala sırt çantamızda boşluklar var. Evet, bunu da alalım. Sanırım bu bölgede çok fazla demir cevheri topladık. Geride bırakmayalım. Hemen onları da alalım. Şimdi buradaki yaşam alanına yine bir dolap inşa edeceğiz. Böylelikle daha fazla malzemeyi stoklama imkanımız olacak. Toplamış olduğumuz demir cevherlerin hepsini bıraktık arkadaşlar. Yüzeyi araştırmaya, bölgeyi keşfetmeye devam ediyoruz. Şurada sandık vardı. Sandığa doğru gidelim.
Ve yerde bulabileceğimiz demir cevherlerini de toplamayı ihmal etmeyelim. Şu an için buz ve diğer cevherler, kaynaklar ilgi alanımıza girmiyor arkadaşlar. Şu an tekrar demir cevherine odaklanmış durumdayız. Ve bol miktarda demir cevheri toplamak için çabalıyoruz. Evet, bu kısımda yine güzel miktarda demir cevheri çıkmaya devam ediyor. Hepsini toplayalım. Şunu da alalım. Daha sonrasında biraz daha ileriye gidelim. Ve sandığın olduğu bölgeye tekrar geldik arkadaşlar. Şimdi sandıktaki bütün kaynakları aldık. Sandığı da geri dönüştürelim. Şurada da bir demir cevheri var. Evet, şimdi toplamış olduğumuz cevherleri aynı şekilde yaşam alanına boşaltacağız. Sonrasında tekrar bu bölgeyi duruma göre ziyaret edebiliriz. Elimizdeki imkanlar doğrultusunda da yeni ekipmanların inşası için base'e gidebiliriz. Şu an henüz karar vermedim arkadaşlar. Çünkü etrafta hala demir cevheri var gibi gözüküyor. Ama karşımıza çıkan herhangi bir kaynak olmadı. Biz şu an base'e doğru gitmeye başlayalım. Toplamış olduğumuz kaynakları base'imize taşıyalım. Sonrasında tekrar bu bölgeye ziyaretler gerçekleştiririz arkadaşlar. Bu bölgeyi yine demir cevheri toplamak üzere ziyaret ederiz. Evet, yolumuz biraz uzun. Az önceki yaşam alanları sayesinde sırt çantamızı boşaltıp tekrar bu bölgeye cevher toplamak için dönmüştük arkadaşlar. Ancak base'imiz şimdi biraz uzakta kaldı ve geçici depolama alanına ulaşmayı başardık. Doğrudan üste çıkacağız. Üst kısımdaki base'imizde ihtiyacımız olan ekipmanları, dolapları inşa etmeye çalışacağız. Şu an elimizde ciddi miktarda demir cevheri var. Bunların hepsini kullanacağız arkadaşlar. Ve uzun bir yürüyüşün ardından base'imize ulaştık. Şimdi sağ koridordaki depolama alanına geçiyoruz. Ve dolapları buraya yerleştirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane daha dolap yerleştirelim. Hatta şu dolabı yanlış yerleştirdik. O yüzden ufak değişiklikler yapacağız. Öncelikle karşı cepheye dolapları konumlandıralım. Düzenli bir depolama alanı oluşturmak için yeteri kadar dolabı yerleştirmeye çalışıyoruz. Sonrasında bu dolapların üzerlerine isim de yazacağız arkadaşlar. Yani içerisindeki bulunan cevher, kaynak ya da malzemelerle ilgili isimlerini de yazacağız.
Şimdi şuradaki kaynakların bir kısmını taşımıştık. Şimdi tekrar buradan da taşınma durumları olacak ama öncesinde biz tekrar yüzeye döneceğiz. Yüzeydeki geçici depolama alanındaki kaynakları buraya taşıyacağız arkadaşlar. Ve taşıdığımız kaynakları da inşa ettiğimiz dolaplara sırasıyla yerleştireceğiz. Ayrıştırarak düzenli şekilde stoklamayı başlatacağız. Evet, buradaki sandıkları, boş olanları da geri dönüştürelim. Evet, bu 3 sandığın üçünü de boşalttık ve şimdi bunları geri dönüştüreceğiz. Bunların yerine de dolap inşa edeceğiz arkadaşlar. Daha fazla malzeme ve cevher stoklayabilmek için dolapları şöyle konumlandıralım. Buradaki cevher ve malzemeleri aynı şekilde taşımaya devam edelim. Hemen bunları da alalım. Elimizdekileri dolaba aktarıyoruz. Şimdi bunları da topladığımıza göre buradaki sandıkları da geri dönüştüreceğiz. Ve bu sandıkların yerine dolap inşa edeceğiz. Buradaki geçici yaşam alanı bizim pek çok malzemeyi, cevheri yüzeyden topladığımızda geçici olarak buraya bırakıp tekrar yüzeye dönmemizi sağlıyor arkadaşlar. Yoksa her yüzeye indiğimizde malzemeleri yukarı taşımak için böyle bir yolu sürekli olarak kat etmek zorunda kalacağız. O yüzden geçici yaşam alanında ufak bir depolama oluşturup bunu bu şekilde çözdük. Şimdi tekrar base'e geldik. Üretmiş olduğumuz dolaplara kaynakları, cevherleri sırasıyla ayrı ayrı yerleştireceğiz. Tohumları ayrı koyacağız arkadaşlar. Saksıları ayrı yerleştireceğiz. Yani saksı dediğimiz yine aslında bitki tohumu. Diğerleri yiyecek tohumu. Evet, tohum olarak isimlendirelim. Hatta 1, 2, 3, 4, 5 diye de sandıklara numara verebiliriz. Bunu da aynı şekilde isimlendirelim. Şimdi buraya da saksı diyelim. Yine bu da saksı için kullanılsın. Şimdi elimizdeki diğer cevher ve kaynakları sırasıyla yerleştirmeye çalışacağız. Bu arada delgi K3 seviyesi açıldı arkadaşlar. Ama şimdilik içeride çalışmaya devam edeceğiz. Dışarıda hem kum fırtınası hem de meteor yağmuru devam ediyor. Biz de bunu fırsat bilip içeride sandıklarımızı, dolaplarımızı yerleştirip düzenlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Depolama alanı içerisinde yerleştireceğimiz dolaplarda her malzeme için kendine ait bir dolap olacak ve bu şekilde malzemeleri ayrıştırmış olacağız.
Şuraya yeni bir dolap daha yerleştirelim. Yönünü değiştirelim. Evet, bu şekilde konumlandırırsak sanırım olacak. Meteor yağmurlarından dolayı sürekli olarak bir sarsıntı var arkadaşlar. O yüzden bu sarsıntı sebebiyle dolabı yerleştirirken biraz zorlandık. Şimdi buraya yiyeceklerimizi koyduk. Ve yiyeceklerin de kendine ait bir dolabı oldu. Elimizdeki diğer malzemeleri de kendi dolaplarına sırasıyla aktarmaya devam edelim. Şimdi meteor yağmuru azaldı arkadaşlar. K3 seviyesi delgi için gereken malzemelere baktık. Ve meteor yağmuru bittiğine göre tekrar yüzeye inebiliriz. Yüzeyde çalışmaya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Öncelikle yüzeydeki geçici yaşam alanını ziyaret edeceğiz. Ve burada konumlandırabildiğimiz kadar K3 seviye delgi konumlandıracağız. Şu dolabı da geri dönüştürelim. Evet, elimizdeki kaynakları delgi üretimi için kullanacağız arkadaşlar. Şuraya K3 seviyesi delgi yerleştireceğiz. Titanyum eksiğimiz var. Delgileri geri dönüştürürsek K2 seviye olanları sanırım bunu tamamlar. Evet, şu anda K3 seviyesi delgimizi yerleştirebiliriz. Bir tane daha yerleştirmeye çalışalım. İhtiyacımız olan bazı cevherler var. Şu an onları temin etmeye çalışıyoruz. Evet, yeni bir tane daha K3 seviyesi delgimizi konumlandıralım arkadaşlar. Bunları sürekli güncellememizin sebebi dünyalaştırma endeksini biraz daha hızlı arttırmak. Yani istediğimiz seviyede artış sağlayarak görevimizi daha erken bitirmeye çalışıyoruz. Elimizdeki kaynakları bırakacağız arkadaşlar ve orta koridor bölümüne döneceğiz. Enkaz alanına doğru gideceğiz ve üst kısımda bulunan basamak şeklindeki çıkıntılara ulaşmaya çalışacağız. Çünkü süper alaşım ihtiyacımız var. Özellikle büyük yaşam alanlarını inşa ederken süper alaşıma ihtiyaç duyuyoruz. Bu yüzden bunları toplamak üzere tekrar bu üst kısımlara ulaşmaya çalışacağız. Şu an için sırt roketimiz ya da sırt motorumuz mevcut değil. O yüzden yapabildiğimiz kadar Malzeme toplamak üzere, süper alaşım toplamak üzere buradaki basamaklara çıkmaya çalışacağız. Bu arada bulmuş olduğumuz demir cevherleri ve alüminyum cevheri vardı. Bunları da görmezden gelmedik arkadaşlar. Sırt çantamıza attık. Şimdi yine koridorları karıştırdığımız için farklı bir bölüme çıktık. Neyse, biraz dolaştıracak bizi ama buraya gelmişken burada da demir cevherleri vardı. Bunları topladık. Sanırım şuradan iç kısma doğru tekrar ulaşabiliriz. Evet, alüminyum cevherleri var. Demirle beraber bunları da topluyoruz. Evet, koridorlarda ilerlemeye çalışırken bazen bu şekilde yolları karıştırabiliyoruz arkadaşlar. Karıştırdığımızda da gördüğünüz gibi daha önce hiç ziyaret etmediğimiz alanlara bizi ulaştırıyor. Buradan da toplayabildiğimiz kadar demir cevherini toplamış olalım. Şimdi enkaz alanına doğru geldik. Bu kez sol taraftaki koridorlardan geldik. Biraz yolu karıştırsak da ulaşmayı başardık. Şimdi demir cevherlerimizi alalım. Hatta burada hazır meteor yağmurundan kalan diğer cevherler vardı. Onları da topladık. Şimdi üst kısma çıkmak için sırt kısmını kullanacağız. Daha önceden de dolaştığımız sırttan enkaz alanına ulaşacağız. Enkaz alanından da basamak dediğimiz kısma erişeceğiz arkadaşlar. Ve toplayabildiğimiz kadar süper alaşım toplayacağız. Ancak burada bulduğumuz demir cevherleri ve diğer cevherler şu an için sırt çantamızı doldurmak üzere. Hatta doldu diyebilirim. Magnezyum ve diğer önemsiz cevherlerden gerekirse vazgeçebiliriz. Şimdi ilerlemeye devam edelim. Gemi enkazına çıkacağız ve gemi enkazının iç kısmından karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Daha önceden buraya sandıkları kontrol etmek için ve ekipman ve malzemeleri toplamak için geldik. O yüzden burada şu kısımdan karşıya geçip basamaklara erişmeyi başarmıştık. Gördüğünüz gibi sol kısımda bir tane süper alaşım var. Onu şimdilik bırakıyoruz. Diğer basamak kısmındaki süper alaşımları toplamaya çalışacağız. Evet, buradan karşıya geçmemiz gerekiyor. Her zaman için kullandığımız rotaya en sonunda geldik arkadaşlar. Şuraya bir platform yerleştirelim. Böylelikle bu rotadan geçişimiz biraz daha kolay olsun. Şimdi süper alaşımı da alalım.
Buradan da karşıya geçeceğiz. Buradaki süper alaşımı da almaya çalışacağız. Evet, sırt çantamız dolu. Bu yüzden bunu alamıyoruz. Neyse, sorun değil arkadaşlar. Biz tekrar base'imize doğru ilerlemeye devam edelim. Bulmuş olduğumuz cevherleri, malzemeleri base'imize taşıyalım. Gördüğünüz gibi bu basamak bölümlerinde az önce geçtiğimiz kısımlarda sağda ve solda süper alaşımlar var. O yüzden ihtiyacımız olan süper alaşımı toplamak üzere yine bu bölgeye gelmeye çalışacağız. Şuradan aşağı inmeyi deneyelim. Biraz sert bir iniş oldu ama herhangi bir yaralanma olmadı. Şimdi karşıya geçeceğiz. Buradan da inmeye çalışacağız. Ve base'imize ulaşacağız arkadaşlar. Toplamış olduğumuz malzemeleri base'imizde kullanmaya devam edeceğiz. Evet, K2 seviyesi ve K3 seviyesi delgilerimiz çalışmaya devam ediyor. Şuraya bir dolap daha yerleştirelim. Böylelikle depolama alanını buranın artıralım. Elimizdeki diğer malzemelerden de bazılarını alıyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki base'e taşıyacağız. Tabii önceliğimiz yine demir cevherlerini yukarıya çıkarmak olacak. Çünkü demir cevherlerinden hem platform üretiminde hem de dolap üretiminde faydalanmaya devam edeceğiz. Hatta ihtiyaca göre depolama alanı için üçüncü bir geniş büyük yaşam alanı inşa edebiliriz. Bu da bizim yeni dolap inşa etmemiz için daha fazla kaynağa ihtiyacımız olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Buraya bir bitki tüpü yerleştirmeyi planlıyorum. Ancak şu an için elimizde yeteri kadar kaynak yok. Bu arada yiyecek yetiştiricisinin planı açıldı arkadaşlar. Bunu yerleştirmeyi deneyelim. Evet, elimizde su yok. Daha doğrusu sırt çantamızda su yok. Sırt çantamızdaki bazı kaynakları boşaltalım. Sonrasında buradan depolarımızda, dolaplarımız içerisinde bulunan sulardan bir tanesini alacağız. Ve bunu kullanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çeviklik çizmemiz hala burada. Çünkü iskelet üretimini de yapmadık. Yeni seviyesini güncellemedik. O yüzden eldeki kaynakları verimli şekilde kullanmaya çalışırken bir yandan da gelişmeleri takip etmeyi unutmamak gerekiyor. Şimdi şuraya bir yaşam alanı daha ekleyeceğiz arkadaşlar. Büyük yaşam alanlarından.
Evet, buradaki dolabı da aynı şekilde kaldıracağız. Ve depolama alanını biraz daha büyüteceğiz. Yeni dolapları bu karşı duvar üzerine inşa etmeye başlayalım. Bu şekilde malzemelerimiz için depolama, stoklama alanlarını oluşturmuş olalım. Evet, şu dolap sanırım dolu. İçerisini boşaltırsak maalesef dolu değilmiş, boşmuş. Neyse, geri dönüşümünü yaptık arkadaşlar ve kaldığımız yerden dolaplarımızı yerleştirmeye devam ediyoruz. Yaşam alanımızı artık daha fazla genişletmeyeceğiz. Çünkü depolama alanı için bu büyüklükte bir alan bize yeterli olacaktır. Özellikle de dolap güncellemesinin gelmesiyle beraber depoladığımız malzeme miktarı da artmış oldu. O yüzden şu anki yaşam alanı büyüklüğü bize yeterli olacaktır arkadaşlar. Tabii tekrar bir taşınma serüveni daha yaşayacağız. Yeni oluşturduğumuz yaşam alanının içerisine yerleştirdiğimiz dolaplara eski dolaplardan malzemelerimizi taşımaya gayret edeceğiz. Bu arada dolapları isimlendiriyoruz arkadaşlar. İçerisine yerleştireceğimiz malzemeleri ismini yazarak aradığımız malzemeyi ya da kaynağı bulmakta zorluk yaşamamızın önüne geçmeye çalışıyoruz. Evet, hatta burada her bir kaynak için ayırdığımız dolap sayısını 3'e çıkaralım. Böylelikle daha fazla malzeme stoklama imkanımızın önünü açmış olalım. Normalde daha önceden 2 dolap ayırmıştık arkadaşlar. Şimdi 3 dolap ayıracağız. Ve dolapların hepsini teker teker yeniden isimlendireceğiz. Ufak bir yazım hatası oldu. Şimdi yeniden düzeltelim ve doğru şekilde yazalım. Aynı şekilde 2 nolu dolabı da yeniden adlandırdık. Şimdi diğer dolabı da yeniden isimlendirelim. Ve bu bölümü burada noktalayalım arkadaşlar. Planet Crafter maceramızın yeni bir bölümüyle karşınızda olmak dileğiyle herkese iyi oyunlar.